Değerli dinleyenler, İstiklal Marşı şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un Safahat'ını okumaya devam ediyoruz. Önce Safahat adlı ilk eserdeyiz. Şimdi okuyacağımız şiirimizin adı Hasta. Hemen altında şöyle bir not var. Vak'a Halkalı Ziraat Mektebi'nde geçmişti. Orijininden takip ediyoruz. Bence doktor, onu siz bir soyarak dinleyiniz. Hastalık çünkü değil öyle ehemmiyetsiz. Sade bir nezle-i sadriye mi illet nerede? Çocuğun hali fenalaştı şu son günlerde. Ameliyata çıkarken sınıf on gün evvel, bu da gelmez mi dedim. Kim dedi oğlum sana gel? Nöbet üstünde adam kaçmalı yorgunluktan. Hadi yavrum, hadi söz dinle de bir parça uzan. O zamandan beridir zaafı terakki ediyor. Görünen bir daha kalkınması artık pek zor. Uyku yokmuş, gece hep öksürüyormuş. Ateşin olmuyormuş azıcık dindiği. Ben zaten işin bir ay evvel biliyordum ne vahim olduğunu. Bana ihtara ne hacet abeyim şimdi bunu. Mamafih, yeniden bir bakalım dikkatle. Hükmü kat'î verelim, etmeye gelmez acele. Çağırın hastayı gelsin. Kapının perdesini açarak girdi o esnada düzeltip fesini bir uzun boylu çocuk. Lakin o bir levha idi. Öyle bir levha-i rikkat ki unutmam ebedi. Rengi uçmuş yüzünün, gözleri çökmüş içeri. Elmacıklar iki baştan çıkıvermiş ileri. O şakaklar göçerek cepheyi yandan sıkmış, fırlamış alnı, damarlar da beraber çıkmış, betveniz kül olmuş, uçarak nur-i şebap. O yanaklar ki solgun güle dönmüş bitap. O dudaklar morarıp kavlamış artık derisi. Uzamış saç gibi kirpiklerinin her birisi. Kafa bir yük kesilip boynuna çökmüş bağrı. İki değnek gibi yükselmiş omuzlar yukarı.
Otur oğlum, seni dikkatlice bir dinleyelim. Soyun evvelce fakat. Siz soyunuz, yok halim. Soydu biçareyi üç beş kişi birden o zaman. Aldı bir heykeli üryanı sefalet meydan. Bu kemik külçesinin dinlenecek bir ciheti yoktu. Zannımca tabibin coşarak merhameti, bakmasak hastayı nevmid ederiz belki diye çocuğun göğsüne yaklaştı biraz dinlemeye. Öksür oğlum. Nefes al. Alma nefes. Oldu, giyin. Bakayım nabzına. Hmm, âlâ. Sana yavrum kodein yazayım. Öksürüyorsun, o keser pek iyidir. Arsenik hapları al. Söylerim eczacı verir. Hadi git kendine iyi bak. Nasıl ettin doktor? Edecek yok. Çocuk artık yola girmiş gidiyor. Sol taraftan riyenin zirvesi tekmil çürümüş. Hastalık seyri tabiisini almış yürümüş. Devri salisteki asarı o melun marazın var tamamıyla değil hiçbiri eksik arazın. Bütün araz şehikiyle, zefiriyle yeter. Hastanın çehresi meydanda ya, insanda meğer olmasın hissenilen şey, o değil lakin biz bunu tebdili hava der de nasıl göndeririz? Şurada üç beş günü var. Gönderelim yoksa ölür. Git demek hem düşünürsek ne büyük bir züldür. Hadi göndermeyelim. Var mı fakat imkanı? Kime dert anlatırız? Bulsana dert anlayanı. Sözünüz doğru müdür bey. Ne yapıp yapmalı tek bu çocuk gitmelidir. Çünkü eminim pek pek daha bir hafta yaşar, sonra sirayet de olur. Böyle bir hastayı gönderse de mektep mazur. Bir mubassır çağırın. Buyurun efendim. Bana bak. Hastanın gitmesi herhalde muvafık olacak. Sana tebdili hava tavsiye etmiş doktor. Gezmiş olsan açılırsın diye bir fikrini sor. İstemem der o. Fakat dinleme, iknaa çalış. Kim bilir belki de biçare çocuk anlamamış.
Şimdi tebdili hava var mı benim istediğim? Bırakın halime artık beni rahat öleyim. Üç buçuk yıl bana katlandı bu mektep. Üç gün daha katlansa kıyamet mi kopar? Hem ne için beni yıllarca barındırmış olan bu yerden öleceksin diye kovmak? Bu kovulmaktır. Ben kimsesiz bir çocuğum. Nerede gider yer bulurum? Etmeyin, sonra sokaklarda perişan olurum. Anam ölmüş, babamın bilmiyorum hiç yüzünü. Kardeşim var, o da lakin bana dikmiş gözünü. Sanki atideki mevhum refahım giderek, onu çalkandığı hüsranlar içinden çekecek. Kardeşim, kurduğun amali devirmekte ölüm. Beni göm hufre-i nisyana, ben artık öldüm. Hangi bir derdim için ağlayayım bilmiyorum. Döktüğüm yaşları çok görmeyiniz. Mağdurum. O kadar sa'y beliğin bu sefalet mi sonu? Biri evvelce eğer söylemiş olsaydı bunu, çalışıp ömrümü çılgınca heva etmezdim. Ben bu müstakbele mazimi feda etmezdim. Merhamet bilmeyen insanlara bak ya Rabbi. Kovuyorlar beni bir saili avare gibi. Seni bir kere kovan yok. Bu sözün pek haksız. İstemem yollamayın dersen eğer kal. Yalnız hastasın. Hem veremim. Söyle ne var saklayacak? Yok canım öyle değil. Öyle ya, herkes ahmak. Bırakırlar mı eğer gitmemiş olsam acaba? Doğrudur, gitmeliyim. Koşturunuz bir araba. Son sınıftan iki vicdanlı refikin koluna dayanıp çıktı o biçare sefalet yoluna. Atarak arkaya bir lemha-i lebrizi elem, onu teb'id edecek paytona yaklaştı verem.